Ben de teşekkür ederim.
Hayırlı satışlar dilerim.
İnşallah Allah razı olsun.
Çok konuşurum çünkü.
Olsun, bize de zaten çok konuşanlar.
Sence normale dönmüş gibi mi?
İki hafta aranın ardından biz sizleri çok özledik. Umarım sizler de bizleri çok özlemişsinizdir. Bucak Perşembe Pazarı'ndan herkese merhaba sevgili takipçilerimiz. Bu hafta Perşembe Pazarı'ndaki turumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakalım ne var ne yok, biz yokken buralarda neler olmuş neler bitmiş birlikte öğrenelim. Hayat normale döndü mü sizce?
Hayat biraz döndü.
Nasıl yani?
Nasıl biraz daha işte maskeye dikkat edersek daha da iyi olacağız. Üçüncü aşımızı olduk. İyi yani %40 ucuzladı gibi. Tabii de maaşlara da zam gelince biraz daha rahatladık. Onu dengeleyeceğiz diye hükümet uğraşıyor, inşallah yaparlarsa daha iyi olur.
Vallahi her şey serbestleşmeyle millet rahatladı yani. Mesela domates 5 liraysa 7 liraysa 3 liraya 2,5'a düştü şu anda. Üretici olarak inekçilikte çok kötü durum. Yemler çok zamlı olduğu için inekçiler naim. Nallar dikecek vallahi böyle olursa. 5 kilo arpa verecekmiş yarın bir ay 30 gün. 30 gün olsa ne olacak? Zaten biz bittik olduk. 80 ise 160 milyar zarar açtım ha. Şu an. Hayvancılık ekseri bunu yönlendirsiniz. Yeme destek versinler çuval başına. Onu içsin işte. Başka çaresi olmaz böyle arpaya 3 lira 5 lira. Yeme destek versin şu anda.
Şu anda normal sayılır. Bilmiyorum şu anda.
Pazarı gezmediniz mi? Şöyle bir kontrol etmediniz mi?
Şu anda daha yeni geziyorum.
Vallahi normale dönmedi. Yaşam normale dönmedi de. Ancak korona normale döndüyse döndü. Fiyat zaten uçuk. Fiyat zaten korona olsa da uçuk, olmasa da uçuk. Vatandaşın yetişmesi mümkün değil. Koşmaca geçse gene yetişemeyecek.
Sen koşuyor musun?
Koşuyoruz tabii. 70 yaşındayım ben, çalışıyorum ta hala.
Allah zindelik versin inşallah.
70 yaşında, he. Yetişemediğimizden o. Enflasyona, yaşama yetişemediğimizden. Başka bir şeyden değil. Kurban geldi. 2 milyar bir kurbanlık en aşağı. Verdi bize 3 milyar. Ben kalan 1 milyarla ne edeceğim?
Çalışan 7500 lira para alıyor, emekli 2 lira, 3 lira. İyi bakalım.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Nasılsın abla?
İyiyim, teşekkür ederim.
Kolay mıymış sorum?
Kolaymış. Çok kötü.
Neden?
Ha, hiç alışveriş yok. Çok tenha. Şimdi herkesin zepsesi çıktı da onun için yaz ya, sezon her şey, herkesin her şeysi var ondan. Fiyatlar iyi, çok düşük fiyatlar şimdi iyi.
Dönmüştür herhalde.
Dönmüştür herhalde. Size dönmedi mi?
Her zaman aynı, monoton.
<laughs> Peki. Hadi kolay gelsin.
Ne zaman dönecek hayat normale döner mi ya? Sıkıntılar devam ediyor. Para sıkıntısı.
Para sıkıntısı.
Evet.
Nasıl bir sıkıntı yaşıyorsun? Çok mu zorlanıyorsun?
Zorlanıyorum. Çözümü hiç olmazsa emeklinin aylığı asgari ücret olmalı. İstikrarı yakalayamıyoruz. Yetişemiyoruz. Açıkta kalıyoruz. Daha doğrusu yani. Ucun kıyın vallahi ucun kıyın yani zor denk getiriyor. Her zamı ya zam ne verdiği zamı aldı zaten fazlasıyla.
Öyle mi?
Tabii canım ne olacak yani.
Neyden aldı?
Elektriğe zam koydu. Doğalgaza zam koydu. Petrola zam koydu. Bu millet saf değil biliyor yani. Ha ben o partiden eğilim vardı ondan değil yani. Ben de o partiyi destekledim ama fakat değil yani. Bazı şeyler yanlışları var.
Neden?
Çok konuşurum çünkü.
Olsun, bize de zaten çok konuşanlar.
Sence normale dönmüş gibi mi?
Ya değil elbette. Biz de işte bu halkın nabzını ölçmeye çalışıyoruz bu konuda.
Yani nabzını ölçmenize gerek yok. Bu tamamen sistem gereği yokmuş gibi sayılıp Eylül'de görürüz yani.
Birçok kişi normale döndü diyor. Biz de normal.
Yok, Eylül'de görürsünüz.
Öyle mi?
Kesinlikle. Şu turizm sezonu geçsin, Eylül'de görürsünüz neyin ne olduğunu.
Ben de
Yani 4 tane aşı da olsanız kurtarmaz. Bak üçüncüyü söylüyorlar şimdi. Sonra 4 mü olacak, 5 mi olacak? Sonra yarımızı makine mi yapacaklar?
Evet.
Değil mi? O kadar.
Peki.
Çok konuşmayayım.
<laughs> Peki, teşekkür ederiz. Hayırlı alışverişler.
Bir şey değil.
Hoşça kalın.
Sağ ol.
Şu an iyi şükür. Bir sıkıntı yok. Pazarda da iyi.
Fiyatlar
Fiyatlar biraz daha normale döndü gibi.
döndü mü?
Kış gibi değil.
Çok kötü.
Neden?
Şu mevsimde bak şu domates 3 lira. Kışın 10 liraya yiyorduk. Şu anda 3 lira yiyen yok. Yani bunun neresi normal? Pandemiyle alakası yok yani. Millet ucuza yiyor yani.
Peki, teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin.
Hayırlı çalışmalar.
Pazarda hayat normale dönmüş gibi gözüküyor ama normalde tam normal olduğuna inanmıyoruz. Hayat dersen pahalı. Valla yapacak da bir şey yok. Biz sabahtır değil de bayağıdır bir yarım saattir geziyoruz. İnşallah uygun bir şeyler bulup alacağız.
Siz neler söylemek istersiniz?
Bence insanlar bu normal hayata çok çabuk alıştılar. Maskeyi çok erken bıraktılar. Yani aşı oldu bir takım insanlar, bazıları, bir kısmı diyelim oldu ama herkesin aşılandığı düşünülemez tabii. Daha erken bence bu kadar serbest olmaya.
diye düşünüyorum. Pazara da geldik, yeni daha hiçbir şey almadık. Dolaşıyoruz işte.
Fiyat gözlemleriniz nelerdir?
Fiyat gözlemlerimiz yani uygun olanlar da var. Normalin üstünde olanlar da var. Tabii herkes bütçesine göre tercih edecektir.
Kaliteyi uyguna bulabiliyor musunuz peki?
Kalite pahalı. Adı üstünde kalite pahalı. <laughs>
Peki, teşekkür ederiz. Hayırlı alışverişler dileriz.
Biz teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Hadi kameraya birlikte bir el sallayalım mı?
<laughs> Sallayalım.
<laughs> Bu hafta Perşembe Pazarında herkese bir soru sorduk. Bir sorunun yanında birçok türevlerini de sorduk elbette ama odak noktamız hayat normale döndü mü sorusuydu. Hayat normale döndü mü? Birçok birbirinden farklı cevaplar aldık. Görüşmek üzere, hoşça kalın.